Hepinize merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizlerle beraber Gratis'ten benim için aldığım ürünleri göstereceğim. Bu arada kendim için aldım. Biliyorum çok saçma şeyler var ama ses oluyor. Çok fazla bir şey almadım ilk önce. Çünkü yüz elli T L bütçem vardı. Zaten burası yüz lira tuttu. elli lirasında artık bir şey yaptım. Onu söylemek istemiyorum. Veya e, Allah kahretsin, bunun içinden bir şey çıktı. Onu, onları bir alayım. Yemek yemiştik. Yemeği ıslak mendilini annem sağ olsun buraya atmış. Ee, okey herhalde başka bir şey yok. Elimi çekiyorum, alıyorum. Gel abi. Ben bunu babamın için aldım. Babama sürpriz olsun diye aldım. <laughs> Kokusu çok güzel yalnız. Yani bunu görmeyin. Bu erkek için. Yallah. Bunu ilk defa aldım. Ben daha önce şeftalisini kullanmıştım. Zaten videolarımda gördüğünüz üzere. İlk defa aldım. Deneyeceğim. Hatta bu videoda belki sürerim. Çok az bir şey yaptım. Ee, olmuyor. Ee, bu <clears throat> bu bakmadan attım. Arkadaşlar ben bakmadan attım. Sırf şu dış kapının rengi böyle çok şu an gözükmüyor ama çok hoşuma gitti diye aldım. Siz artık bakarsınız. Okuyamıyorum da. Ay Allah. Kaş kalemi. Kaş kalemi. Ay yalnız çok güzel, burası kaşı tarıyor var ya. Bu da fişimiz. Ne kadar tutmuş? doksan yedi T L tutmuş. yüz lira değilmiş. Anam şimdi bu kalemi süreceğiz. Kalemi. Kardeşim geliyor. Hii. Kardeşim geldi. Ses gelirse çok özür dilerim. Ya! Arkadaşlar, arkadan sesler gelirse özür dilerim. Şimdi kalemleri koydum. Kardeşim görmesin diye en çok onlara geliyor. Çünkü biz şunu deniyoruz. Kalemin şeyini açtık hep beraber. Ay çok merak ediyorum.
Elim var ya çok kurumuş. İnanılmaz bir şekilde. Ay çok güzel kokuyor. Çok güzel. Birazcık daha sıkıcı. Aşırı güzel ya. Hand cream. Okay. Bernie Hand Cream Soft. Bernie Soft el bakım kremi cildinizi canlandırmak ve kuruyan ellerinizi nemlendirmek için E vitamini ve gliserin zenginleştirilmiştir. Okay. Cildinize gün boyu bakım yapar ve hoş kokusunu cildinize bırakır. Bernie Soft Hand Cream is enriched with E grains to rest and İngilizcem yok. Bundan sonra uyarlanma. Sadece harici kullanım içinde. Göz ile temastan kaçının. Çocukların erişe, erişebileceği yerden uzak tutun. Oda sıcaklığında saklayın. doksan milim. Buna bir dövme şeyi deneyeceğim. Babacığım özür dilerim. Bu arada benim de var. Şu an telefon iyi yerde değil, bir de kılıfı yok. Bu yüzden kayıyor. Fi'nin var. Harold. Nerede? Heh. Ama bunu gratisten almadım. Başka bir yerden aldım mı hatırlamıyorum ki. Ya! Bu babama gratisten aldım. Nivea'nın. Ee, kaç milim? elli milim. Bu kaç milim? Fa diyor. kırk sekiz Heralds. kırk sekiz saat. Ee, bu da kırk sekiz saat. Aynı ama e, milimi nerede yazıyor bunu? elli milim. Çok küçük yazıyor. İkisi de aynı görüntüye bakarsak. Ama kutu olarak şu sanki birazcık daha küçük. Mesela böyle arda arda getirdiğimizde bunun şeyi birazcık daha fazla gözüküyor. İçindekiler Aqua Premium Cruise yirmi. Ne diyorsun? <laughs> Ben de bu dövmeyi bununla denediğimde bayan şey, bayan şeyle olmadı. Ki zaten hani genellerinde böyle erkek şeyle yapıyorlar. Erkek gibi kokuyorsun ama güzel bir dövme oluyor. Bununla deneyeceğim. Belki vlogumda çekerim ama belki. Tamam. O zaman kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın. Gratis'ten aldıklarım bu kadardı. Görüşürüz.